sekiz Kasım Pazartesi, Yeni Çağ Gazetesi. Evren Devrim Zelyut. Dolara, borsaya ve banka hesabınıza dikkat. Bu yazımızda doları, borsayı ve banka hesabınızda, cüzdanınızda bulunan paranızı etkileyecek yeni dinamiklere değineceğiz. Aslında bu dinamiklerin dayandığı temel nokta enflasyon gerçeği. Küresel ve yerel enflasyon artışları doları, borsayı ve cepteki parayı yakından etkiliyor. Enflasyona baktığımızda neden yükseldiğini artık çok iyi biliyorsunuz. bir. A K P'nin dışa bağladığı imalat, sanayi ve tarım sistemi. Kur artışlarıyla maliyetin yükselmesi. Buna bağlı olarak üretimde gördüğümüz azalışlar ve verimsizlik. iki. Salgınla beraber başlayan emtia ve enerji fiyatları artışı. Karantinayla ekonomilerin durması, talebin düşmesi ve sonra birikmesi. Açılmayla talep patlamasının enerji ve emtia fiyatlarını fırlatması. üç. Amerikan Merkez Bankası'nın krizden çıkmak için bastığı dört nokta dört trilyon doların yarattığı fiyat artışları. Ekonomide mal üretim hızından çok daha hızlı bir şekilde yapılan para miktarı artışları Amerika'da da enflasyonu karşımıza getiriyor. Şimdi bu dinamiklerin dolar, borsa ve cüzdana etkilerini irdeleyelim. Çok net bir gerçek var ki enflasyon cüzdan ve bankadaki birikimleri eritiyor. Üretici fiyatlarında kesintisiz şekilde gördüğümüz artışlar bu yazıyı okuyanların önümüzdeki dönemde de birikimlerinin hızla eriyeceğini ortaya koyuyor. iki bin yirmi Ekim ayında yüzde on sekiz nokta yirmi olan fiyat artışı iki bin yirmi bir Ekim'de yüzde kırk altı nokta otuz bire çıkmış durumda. Onu düşürecek yapısal reformlar ya da küresel olumlu bir haber de ortada yok. Borsa cephesine baktığımızda ise dolar miktarındaki artışın iki bin yirmi Mart ayından beri piyasalara iyi geldiğini görüyoruz. BIST'te sekiz yüz elli altıdan başlayan çıkış iki bin yirmi bir Ocak ayında bin beş yüz yetmiş beş seviyesine çarptı döndü. İlgili seviyeyi geçmek için borsa Şubat ve Mart aylarında da deneme yaptı ama geçemedi. Ancak Kasım iki bin yirmi birde dördüncü denemeyi yaptığını görüyoruz. Şimdi bu seviyenin aşılacağına dair umutların arttığını görüyoruz. Neden derseniz, bir. Karantina ile kapanma artık yok. Ekonomide çarklar dönüyor. Bu da firmaların bilançolarına iyi geliyor. iki. Amerika'da Temsilciler Meclisi bir trilyon dolarlık altyapı planına onay verdi. Bu durum Amerika'da piyasaya kamu harcamalarıyla çıkacak yeni para demek. Bu da borsalara destek olacak. üç. Salgınla mücadelede Pfizer ve Merck firmalarının bulduğu ilaçlar hastalığı grip seviyesine çekecek. Yani insanlık küresel zafere doğru bir adım daha atmış oldu. O zaman ekonomik aktivitelerin kesilmeyeceğine emin olabiliriz.
Demek ki borsada rüzgarlar A K P anormal bir iş yapmazsa F E D faiz artırımlarına kadar arkadan esecek. Ancak artan enflasyon Türkiye'de vatandaşın cebini boşaltmaya devam edecek. Dönüp dolara baktığımızda ise hem A K P'nin yaptığı yanlışların liraya darbe vurması, hem Amerikan Merkez Bankası Fed'in bastığı parayı azaltma kararı vermesi kuru yukarı çekecek. Ayrıca Biden'ın bir trilyon dolarlık paketi Amerika'da enflasyonun geçici olmayacağını, yapılacak harcamaların artacak olmasıyla ispat edecek. Bu da dönüp Fed'e faiz artırımı için ekstra motivasyon sağlayacak. Sonuç olarak dolar Türk lirası yukarı gidecek. Bakın, yazının özü şu: vatandaş enflasyonla fakirleşecek ama parası olan borsada ya da dolarda kalıp enflasyondan kendisini kurtaracak. Yani A K P kaldıkça dar gelirli yoksul, zengin daha zengin olacak.